Ben başlatayım bu sefer.
Selam arkadaşlar, ben Mia. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenim Saplayan Ayran'la, kaçma gel buraya. Kaçma buraya gel. Saplayan Ayran'la buradaki arkadaşımızla ben oynayacağız. Gördüğünüz üzere. Aslında part iki bu olmayacaktı ama part iki depolama alanım dolduğu için sildim. Tamam, konuşabilirsin sen de.
Herkes çıkıyor lan.
Çıksınlar ya, biz zaten ikimiz daha iyi oynarız.
Cemre de ne örüyor sana sen avradını? Tamam. Aa Cemre çıktı.
Şükür.
Ananı. Herkes gitti. Cemre altına sıçtı.
Of, anlam anlam hala. Kim altına sıçtı?
Cemre.
Harbi am.
Ama Granny yok ki.
Düşmeyin, düş. Oğlum her yeri karman çorman etmiş lan bunlar.
Oğlum adamın evi milattan kalma. Tabii çöker. Aa Çin çattı. Şey şu vahan çarak.
Hani lan?
Çarak çarak mı çank mı neyse.
Neydi oğlum?
Bir dakika.
Oh, ne yapsak ki ya? Bir bulamadık.
Aa bak Spider.
Bak burayı açmamış geri zekalılar.
Spider'ın
Oha! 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 Oha!
ne oluyor?
Playhouse, Playhouse K oyun evi anahtarı çıktı. Aa geçeyim. Ya bir bu arada sana demedim.
Ya oğlum.
Şey dedim, lambaya dedim. Önüme, önümde dur da.
Oğlum niye bu videoda hep hep iki videoda lamba olayı geliyor. Anlamıyorum.
Emirhan ben oyun evini açtım.
Lan şeye sıkıştım. Çekmeceye sıkıştım.
Çekmeceyi sık çekmeceyi kapat, e, şey o çıkarsın hemen.
Çıktım zaten. Aa bizim abla anahtarı vermiş. Teşekkür ederim. Şimdi ben şuraya atayım. Ya Allah belanı versin ya. Şuraya diyorum bu bu tarafa atıyor.
Ben arabanın gazını koyup geliyorum. Tostum. Aa, araba anahtarı yok. Görür musun? Püh.
Bilecekler nerede bilecekti?
Ne diyorsun?
Lan oğlum ağaca ne oldu ya?
Aç seni
Ağaca ne oldu ya?
demin.
Ne lan?
<laughs>
Vilçakan. Lan Vilçakan. Ha burada Vilçakan. Vilçakan.
Bir dakika, bir yere bakmamışlardı ya. Ben bir oraya bakayım, sen bakmamışsın.
Granny'nin şöyle kıyafete koymuş.
Belki burada bir şey vardır da çoğunlukla buradan bir şey çıkmıyor.
Böyle ben mavi yere gidiyorum. Tamam.
Mavi yer şey mi? Örümcek, örümceklerin orası mı?
He. En aşağı örümcek örümcek yeri.
Köstebekgiller.
Aa burada bir yazıyor.
Oo, yemine.
Evet yemin.
Tövbe tövbe.
Ne oluyor lan? Altıma sıçtım bir anda. Ses geldi.
Niye lan?
Abi ne boş paketmişsiniz ha.
Boş paket.
Ya yeter artık, ikisinden de boş çıkıyor. Sokacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an karşımız karşı neyi devrildi?
Devrildi.
<laughs> Oh, oh.
Ah benden bu. Bir şey var mı ya? Bir şey çıksın. Oho!
Ne çıktı?
Direkt adamın yerini bulabiliriz artık. Oğlum biz çekici bulamadık ya.
O ne?
Çekici bulamadık.
Elinde senin şu an şey mi var? Ee, üst kattaki örümceği açan şey mi var?
Evet yerde hatta.
Ben alayım mı o zaman? S- Special Key.
Sen al. Oğlum şey neredeydi? Asan.
Dur bekle, birlikte birlikte gidelim.
Aa Asan burada.
Birlikte gidelim. Beni bekle.
Baş. Lan. Lan.
<laughs>
Oho!
Oha!
Asansörün oradan açtım lan ha. Kara girgiden.
Lan!
Lan ne oluyor? Kara, kara girgiden.
Gel gel çabuk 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 çabuk.
Ben bekle bir. Bir şey var mı diye bakıyorum.
Nereden gidiyoruz lan biz ha?
Ben Safeke'ye gideceğim.
Ben Special Key'e gideceğim.
Ben Safeke'ye gideceğim.
Ben Special Key.
Ben Spılsılke'ye. Sen Spılsıl'a git. Safelere gideceğim.
Safa Key de zaten birinde.
Hadi lan bir şey çıksın bizden. Cutting Pliers. Aa şunu kesebilirim bundan. Yeee yuppi.
Ne çıktı?
Bir bok çıkmadı. Geyik.
Bu arada ben bunu cumartesi yayınlayacağım.
Kabloları kesiyor.
Şimdi bu arada ben bunu cumartesi yayınlayacağım. Çekiyoruz da Ramazan'da yayınlayacağım ben bunu da.
Eee Ramazan'da.
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, bu e, Ramazan'dan bir gün önce çekilmiştir.
<laughs> Düşsene sen yine beni itiyormuşsun. Ben şöyle şak diye aşağı düşüyormuşum. Daradarın. Dadan.
Oğlum çekici bulamadık lan.
Harbiden belki kuyunun şey kolunu bulursak çekici de buluruz belki.
İşte, kuyu, işte kuyunun kolu da nerede? Onu da bilmiyoruz. Ya ben bir yer biliyorum da orada olabilir mi acaba?
Belki şurada olabilir ya. Bakayım. Oh.
Ben Teddy'nin oradayım. Lan ben de Teddy'ye geldim.
Oo, Bluetooth'landık. Bir dakika şurayı aç. Hmm, ya püh.
O Teddy'yi bulduk, çok önemli bir şey. Evet götüme. Bu ne lan? Aa shotgun'ı.
Bak bak.
Oo ben shotgun'un parçasını bulmuştum.
Bak uçuyor. Bak uç, uçuyor bak. Uçuyor uçuyor bak. Yep.
Shotgun ne ya? Shotgun'un parçasını bulmuştum.
<gasps> Remote kontrol buldum.
Ya.
Remote kontrol buldum.
Ananı. Şeyi unuttum. O neredeydi?
Remote kontrol, remote kontrolü buldum.
Aa tamam.
Ben gidip onu kullanacağım. Öğret.
Tamam sen remote kon. Sen remote konu aç. Sen remote kon.
Öğretmenimi eridim. İsil unuttum. Tuvalete gidebilir miyim?
Lan Çin çattır. Çin çattır. Sen ne diyorsun?
Bir ara öyle bir şey vardı ya. Çok popülerdi. Öğretmenim. Bence çekeriz. Ya bu harita çok şanssız çıktı ya. Puh. Puh puh puh.
Allah tornavidayı bulduktan sonra işler değişebilir ama.
Tornavidayı almak için şeyi bulmamız lazım işte.
Tornavida ben buldum ki.
Adı neydi? Weapon Key lazım şu an bize. Weapon Key.
Allah'ım sanki cennet bura. Sen çok ben aşka bura. Boş ver, boş ver kedi. Kedileri zaten sevmiyorlar. Artık kediler ilgilen. Ya Allah'ım ya Rabbim, garip garip şarkılar söylemeye başladım ya.
Bir şey diyeceğim. Aslında shotgun'u shotgun'u yaparsak shotgun'la da o şeyi düşüremez miyiz lan?
Okay. Weapon key.
Nerede?
Şeyin orada, arabanın torpidosunun orada da ben şey ben shotgun'u yaptım ki.
Arabadan iniyorum ben.
Hani alırsan al.
Yolları görünce yolumu çevir.
Ananı avradını.
Ne diyor oğlum?
Ben tornavidayı vurdum.
Sen tornavidayı vur. O değil de silah çok şey yapmıyor mu?
Ama vur.
Bom bom. Ben de geliyorum arkandan tostum. Weapon key bulamadım çünkü. Aç.
Ya. Böyle.
Aç.
Oho padlock.
Puf.
E bir de şey. Ya bir de şey.
Bir de handlock key lazım. Hem padlock hem handlock.
Ya. Ya ağaç ya.
O pislik.
Erkekler otistik. O da otistik ama.
Lan padlock. Uçtum.
Aa!
Ee hadi. Emirhan sadece çekici kaldı.
Ee.
Çekici bul çabuk. Ne yapıyorsan yap git ölç yine çekici bulmamız lazım.
Shotgun nerede? Çok lazım bana shotgun. Nerede shotgun? Shotgun, shotgun.
Shotgun kapının orada. Şu çıkış kapısının orada.
Shotgun neredesin? Oğlum shotgun ağacın altında kalmış amına.
Ee, Shotgunlar bizim evimize gelsin.
Ben bunu ne yapacağım biliyor musun?
Ee,
Hani şu Granny'nin anasının olduğu şey var ya.
ee, ee,
Yere, yeşil yere. Oradan orada hani vurmalı bir yer var ya.
ee, ee, ora.
Oradaki şeyi full isabet ettireceğim.
O Master Key.
Orayı isabet ettireceğim. Et varsa onu alacağım. Eğer et gerçekten varsa belki Spider'ın oradadır. İhtiyacımız olan çekiç.
Dene ben ben Master Key buldum.
Emirhan.
Ney?
Çek çekici yemin ederim buldum.
Çekiç.
Geliyorum, hazır mısın?
Nerede?
Kaçıyoruz. Oğlum bu nasıl part ikide bitti amına?
Bu part.
He bir de şey var değil mi?
Aa.
Bizler şey yapacağız. Pratik Nightmare falan filan. Hazır mısın?
Ee, onlar var da.
Hazır mısın?
Bir çekiçten vur orayı, ben Master Key ile burayı açmam lazım. Lan kaçtı.
<laughs> Çıktı çıktı. Çıktı mı? Çıktı mı?
Ne oluyor lan? Çıktık mı biz? Çıktık.
Oğlum Granny'nin hep böyle gözükmüyor ki, yalan at- atıyorlar şu an bize. Yoğurt, yoğurt one pratik semo yoğurt ve ben beni dışlıyorlar.
Çıktık. Ya, vallahi bilmiyorum, seni dışlamışlar.
Harbi.
Ha hayır, ondan değil. Kapıyı açanı söylüyor.
He neyse ya biz bitirdik.
Bekle bir dakika.
Kapanışı sen yap. Açılışı ben yaptım.
Hmm. Ne oluyor ya?
Kapanışı yap.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bir de Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar.
Kapattın mı?